Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugün bayram, hepinizin bayramı mübarek olsun. Cenab-ı Hak nice nice güzel bayramlara bizleri eriştirsin. Böyle İslam coğrafyalarının güldüğü, İslam topraklarının farklı bir biçimde neşeyi, sevinci, selameti, atıfeti yaşadığı nice bayramlara Rabbim bizleri kavuştursun. Başta Gazze olmak üzere bütün İslam beldelerine binlerce selam olsun. Bütün Müslümanların, bütün İslam aleminin bayramı berekete, hayra, atıfet, atıfete vesile olsun. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bayramlar sevinç günleridir. Yani yüreklerimizde acılar olur, sıkıntılar olur ama sevinç günleridir. Biraz sonra da bunu bizatihi Efendimiz'den ve bugün rahlesinin başına oturduğumuz sahabi Efendimiz'den daha da iyi öğrenmiş olacağız. Bakın, hicretin ikinci yılında Allah Resulü'nün ilk Ramazan bayramında birkaç gün öncesinde kızı Rukiye vefat etmişti. Bedir'in sevinci bir taraftan, bir taraftan da Rukiye annemizin vefatı ve onun getirdiği o ayrılık acısı, ama Allah Resulü yine de bayramı bir sevinç günü olarak ortaya koymuştu. Niye? Çünkü bayramlar aslında birer cennet provasıdır. Nasıl ki hac işte bir yönüyle mahşerin provasıdır. Bayramlar da böyle cennetin provalarıdır. İnşallah yeme içme günleridir ya bayram, neşe günleridir. Yine sınırlarının olması şartıyla bir eğlence günüdür. İşte bayramı biz bir prova gibi, cennetin bir provası gibi anlarız. Onun için de sevinç günleri olan bu günlerde seviniriz, sevindirmeye çalışırız. O sevinci yayarız etrafımıza. Çünkü sevindiğimiz kadar şükrederiz ki Allah bizden şükür istiyor. O şükrü ortaya koyma adına bir gayret ortaya koymamızı istiyor. Yapmamız gereken bu. Allah da bundan bizleri geri koymasın. Şimdi benim güzel kardeşlerim, Bu sahabenin Ramazanlarındaki son gününde, son işte bayram gününde rahlesinin başına oturacağımız isim hepinizin çok çok iyi tanıdığı bir isim olarak Hazreti Bilal, Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, peygamberin müezzini olan, kendisi bir siyahi olan, Habeşli olan ama siyah bir inci olan bir büyük insan, bir büyük rehber. Söz Hazreti Bilal'den açıldı mı kolay kolay bitmez biliyorsunuz. Çünkü onun çok hatıraları vardır. Hayatının çok çok farklı safhaları vardır ve onlardan her birinden biz bayağı dersler alırız. Hatta sadece şöyle bir ders yapsak Hazreti Bilal ve okuduğu ezanların hatıraları, her okuduğu ezanla alakalı onlarca hatırayı burada zikretmemiz, burada aktarmamız gerekecek ki ona mümkün, ona imkan bulamayacağız. Ama Hazreti Bilal der demez aklımıza birkaç şey gelsin. Mesela o muhteşem bir muvahhid, tevhidi çok iyi anlamış birisi. Bakın Arap değil benim güzel kardeşlerim, Habeşli. Ama buna rağmen işkenceler altında nasıl inliyordu Hazreti Bilal? Ahad, ahad diye inliyordu. Allah'ın esması içerisinde Allah'ın birliğini ortaya koyan başka isimler de var. El-Vahid demiyor mesela, ahad diyor ve onun ahad ahad sözü müşrikleri çıldırtıyordu aslında. Allah Resulü de bundan dolayı Bedre parola kılıyordu biliyorsunuz o feryadı. Onun için muvahhidliği, tevhidi, Allah'ın ahad oluşunu, mutlak tek oluşunu, bir oluşunu anlayabileceğimiz çok önemli bir örneklik ortaya koyuyor Hazreti Bilal. İkincisi, o bir muhacir, hayatı hicretle geçmiş biri. İşte bir hicretle gelmiş Medine'ye, bir köle olarak gelmiş Mekke'ye affedersiniz. Sonra Medine'ye gelmiş, hayatı hep böyle. Sonra biliyorsunuz Şam topraklarına gitmiş. Hayatının sonuna kadar da o topraklarda yaşamış. Bu manada da birçok mücadele vermiş birisi olarak hayatını noktalanmış. Onu bizim en fazla anacağımız ifade biliyorsunuz o bir müezzin. Müezzinlerin piri hem de rehberi, örneği, önderi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından müezzin kılınan biri ve o müezzin bize hediyeler kazandırmış. Mesela her sabah namazında duyduğumuz Es-salatu hayrun minen nevm, uyku, namaz uykudan hayırlıdır sözünü bize o kazandırtmış. Ezana o ilave etmiş. Allah Resulü de bunu kabul etmiş ve bunu Bilal'in hediyesi olarak kabul etmiş. Biliyorsunuz o Medine'de ilk ezanı okuyandır. Mekke fethinde Kabe'nin üstünde o fetih ezanını ilk okuyandır. Kudüs'te fetih ezanını ilk okuyandır. Şam'da nice topraklarda ilk ezanları o okuyandır. Allah Resulü'nden vefatıyla birlikte Medine'de ilk son okuduğu ezanı okuyarak orayı terk eden birisidir. Ve daha neler neler, yani onun müezzinliğiyle alakalı onlarca şey söyleriz. O bir muhacir dedik zaten, o bir mücahit. Allah yolunda Allah'ın dinini yeryüzünde hakim kılmak için hangi cihatlara katıldığına bir bakın, göreceksiniz.
O bir mücavir, Allah Resulü'nün komşusu, yari, yareni, onu terk etmeyen birisi. Medine'de Resulullah neredeyse Enes için kullandığımız bir ifade var ya, aynen böyle bir kameraman gibi Allah Resulü'nün hemen yanında, hemen yanı başında her şeyi gözlemleyen ve anında Resulullah'ın hizmetini yapmak için gayret içerisinde olan birisi ve o öyle birisi ki o bir müşavir, Allah Resulü'nün danıştığı birisi. Bakın insanın, İslam'ın insanı nasıl yücelttiğinin en güzel örneklerinden birisidir Hazreti Bilal. Bir köle iken Resulullah'ın kendisiyle istişare ettiği bir noktaya taşıyor onu. Bir köle iken ve insanların böyle hakaretlerine maruz kalırken Kabe'nin damına çıkarttırıp Resulullah onu ezan-ı Muhammedi orada çağlatması nasıl bir şekilde onun dünyasında karşılık bulduğunu ortaya koyuyor. Onun için Hazreti Bilal dediğimizde söz bitmez, inanın ki neler neler söyleriz ama iki şeyi bir hatırlayalım. Hazreti Bilal'le Hazreti Ebu Zer birbirlerini çok severler ama bir gün bir mesele hakkında tartışırlarken Hazreti Ebu Zer birden ağzından sus ey siyah kadının oğlu diye bir söz kaçırır. Bunu söyleyince Bilal'in çok zoruna gider, bir şey söylemez ama gelir Allah Resulüne halini arz eder. Ebu Zer bana şöyle dedi ya Resulallah der. Allah Resulü Ebu Zer'i çağırır. Ebu Zer'e bu sözü söyleyip söylemediğini sorduktan sonra senden cahiliyenin kokusu geliyor ey Ebu Zer der. Bu söz cahiliye kokusudur. Nasıl sen kalkar da bir insana derisinden, renginden, dilinden dolayı bir şey söylersin? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu konuda çok hassastı biliyorsunuz. O sözleri söyledikten sonra çıkar oradan Hazreti Ebu Zer, gelir Hazreti Bilal'in yanına, kapısının eşiğine başını koyar ve der ki ey Bilal, seni ve Resulullah'ı kızdıran o sözleri söyleyen şu dile ayağınla basmadıkça ben bu başımı senin eşiğinden kaldırmayacağım. Hazreti Bilal yok falan der, tamam ben o anda gittim söyledim ama seni affettim, böyle bir şey yok falan diye onu kaldırtmaya çalışsa da Ebu Zer hayır der. Bakar ki Ebu Zer çok ısrarlı, Hazreti Bilal böyle yavaşça ayağını dokundurur onun başına da öylece ayağa kalkar, sarılırlar ve birbirleriyle helalleşirler. Şimdi o siyah inci maruz kaldığı böyle bir şeyi Resulullah'a intikal ettirerek ne kadar önemli bir şeyi öğrenmemize vesile oldu, anlıyorsunuz değil mi? Ne olur şu bayram günü Kimseyi alaya almayın, kimseye bu manada bir şey söylemeyin. Yani sadece bayram değil, her zaman insanları asla ırklarından, kavimlerinden, topraklarından, işte mensup olduğu ailelerinden dolayı farklı bir şey söylemeyin. Bunu söylediğinizde bilin ki Resulullah buna cahiliye zihniyeti diyor, cahiliye hastalığı diyor ve bütün bu cahiliye hastalıklarını Allah Resulü ayağının altına alıyor. Hazreti Ebu Zer bize bunu öğretiyor, Hazreti Bilal bize bunu öğretiyor. Şimdi o Bilal, o Bilal kurban olduğumuz o siyah inci, onun bir kardeşi daha var Halid isminde. İkisi beraber varıyorlar Ensardan bir, birinin evine. Orada o evin iki kızı var, iki kızına talip olacaklar. Şimdi biraz önce özelliklerini saydım. Müezzin olduğunu söyledim, müşavir olduğunu söyledim, mücavir olduğunu söyledim. Bunlardan bazılarını öne çıkararak Hazreti Bilal kızlarına talip olduğunu o ensari sahabiye iletebilirdi. Ama bunu söylemiyor, bunu yapmıyor. Asla, asla elde ettiği konumu başka bir dünyevi meseleye araç olarak kullanmak istemiyor ve tarihe geçecek bir konuşmayı orada yapıyor. O ensari sahabiye diyor ki ey Allah'ın kulu, ben ile kardeşim iki Habeşli köle olarak Müslüman olduk ve Allah bizi şereflendirdi. Allah'ın iman şerefiyle şereflendik. Şu anda da senin önündeyiz ve senin iki kızına talibiz. Eğer bizlere kızlarını verirsen hamd ederiz, sevinci, seviniriz. Vermezsen yine Allah'a hamd ederiz, şükrederiz ve evini terk ederiz. Sen bilirsin. Yani hiçbir üstünlük alameti sayılabilecek bir şeyi söylemiyor. Bu yaparsan tamam, yapmasan böyle diyerek ortaya koyuyor. Hazreti Bilal böyle birisi. Onu dediğim gibi gerçekten biz bambaşka özellikleriyle anmak durumundayız. Şimdi biz asıl meselemize sözü getirmiş olalım. Benim güzel kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında biliyorsunuz sekiz tane Ramazan, sekiz tane kurban bayramı oluyor. Bu kurban ve Ramazan bayramlarının bazılarında Efendimiz seferlerde olduğu için, işte diyelim ki son veda haccında Mekke'de olduğu için, başka şeyler olduğu için bazılarını Medine'de geçirmiyor. Ama ne zaman Medine'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram geçirse o kapının önünde, yani hücre-i saadetin önünde elinde büyük bir asa ile duran birisi var. O birisi işte Hazreti Bilal'dir. Bilal Efendimiz her zaman için Allah Resulü'nü bayramlarda musalla denilen, yani bayram namazlarının kılınacağı yere götürmek için Resulullah'ın önünde o asa ile yürüyen, sonra o asayı getirip tam kıble yönüne diken, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine o asayı sütre edinerek namaz kılmasını sağlayan bir isimdir. Şimdi böyle olduğu için Allah Resulü'nün bütün hallerini Bilal çok iyi biliyor, çok iyi gözlemliyor. Kendisi de bunu yaşıyor. Bakın hicretin ikinci yılında Ramazan bayramı, ilk Ramazan bayramı biliyorsunuz. Bilal Efendimiz o hücre-i saadetin önünde Allah Resulü'nün çıkmasını bekliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evden çıkınca yüzünde böyle güller açmış sanki. O kadar büyük bir sevinç var ya, bayram sevinç günü ya, Allah Resulü o sevinci yaşıyor. Bilal Efendimizin elinde yine asa, Allah Resulü'nün önünde. Şimdi Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ı gözlemleyerek Hazreti Bilal bize bir şeyler anlatıyor. Kimi gördüyse selam verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kimi gördüyse onunla ilgilendi. Hele önüne çocuklar çıkınca o çocuklarla şakalaştı, onlara hal hatırlarını sordu, bayramlarını tebrik etti. Adım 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 musallaya, o namaz kılacağı alana doğru geldi ve o alanda da Allah Resulü durunca ben de sancağı, sancağı yani o asayı dikerek Allah Resulü'nün hutbe vermesi sırasında ona yardımcı olsun diye onu yaptım. Sonra da Efendimiz onu kendisine sütre edinerek namaz kıldı. Şimdi Hazreti Bilal'in kendi gördüğü bu şeyi hayatına taşıyor. Madem bayram sevinç günü, sevindirme günü, sevinci yayma günü, ben de bunu gördüm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den, ben de hayatımın sonuna kadar bunu yapacağım diye o siyah inci sevinç yayıyor bayramlarda, sevinç yayıyor. Ne olur o sevinci yayalım, ne olur o sevinci biz de duyuralım. Ne olur etrafımızdaki kırgınlıkları, küskünlükleri giderelim, adımlar atalım, gönüller tamir edelim, yürekler inşa edelim. Allah Resulü'nden Bilal'in öğrendiğini nasıl Bilal uyguladıysa biz de Bilal'den öğrendiğimizi uygulayalım da bu sevinç günlerini yayarak bu bayram günlerini bir hamd günlerine, bir şükür günlerine, bir sevinç günlerine duyurmuş olalım. Allah hepimize bunu nasip eylesin ve hepimizi daha nice nice sadece yüzlerimizin güldüğü, gözlerimizin güldüğü değil, yüreklerimizin güldüğü bayramlara da eriştirmiş olsun. Benim güzel kardeşlerim, bu programla beraber otuz bir program bir yolculuğa çıktık ve Allah sizden binlerce kez razı olsun ki bu rahlenin önünü boş bırakmadınız ve nihayetinde bizler de mecal bulduk, bu programları tamamladık. Sizden, bizden, hepimizden salih bir amel olarak kabul buyurulsun. Bu otuz bir program boyunca tabii programın hazırlanmasında, programın size sunulmasında birçok kardeşimizin emeği oldu. Hamza kardeşimizin, Oğuzhan kardeşimizin, Zafer kardeşimizin, Selçuk kardeşimizin ve daha nice kardeşlerimizin.
Allah bu kardeşlerimizden de ebeden razı olsun. Daha nice nice güzel hizmetler onlara da bizlere de nasip eylesin. İnşallah daha nice güzel hizmetlerde bu güzel dostlarımızla, kardeşlerimizle beraber hizmetler etmiş oluruz. Sizleri de bizleri de rahlelerin önünden ayırmasın. Şu bayram günü bile yapacağımız dua bu olsun. Son nefesimize kadar Cenab-ı Hak bize kendi dinini anlama, hizmet etme noktasında bir mükafat, bir nasip bizlere versin ve bizi bundan hiç mahrum etmesin. Yeniden tekraren bayramlarınızı tebrik ediyor, size dua ediyorum, sizlerden de dua bekliyorum. Şimdi başımdaki takke tanıdık gelmiştir muhakkak size. Çünkü bu programlar silsilesinde ilk dersimizi Hazreti Hatice ile yapmıştık ve ilk dersimizde de Gazze'mizi başımıza tac etmiştik. Bu son dersimiz Hazreti Bilal'i andık ve yine Gazze'mizi başımıza tac ettik. Çünkü Gazze öyle bir destan yazdı ki artık dünya döndükçe, dünya devam ettikçe her zaman için Müslümanların başının tacı olacak. Çok büyük bir kıyam örneği ortaya koydular. Evet, şu anda imtihanları ağır, şu anda çok ciddi sıkıntılar var ama öyle bir destan yazdılar ki onlar öyle bir sabır, öyle bir tevekkül, öyle bir teslimiyet, öyle bir fedakarlık, öyle bir izzet ortaya koydular ki şu çorak asra bir damga vurdular. Yeniden iman insanının olabileceğini, yeniden iman yolunda gayret edilebileceğini, yeniden iman yolunda cihat edilebileceğini hepimize gösterdiler. Allah binlerce kez onlardan razı olsun. Asıl bayram tebriği onlara, asıl onların bayramları mübarek olsun ki mübarek oldu. Allah onlarla çok güzel bir alışveriş yaptı, yapmaya da devam ediyor. İnşallah onlar yaptıkları bu kıyamla Kudüs'ün de kurtuluşunun önünü açacaklar. Açtılar da zaten, nice nice bu manada daha güzel şeyler erişsin diye biz de dua ediyoruz. Gazze'mize selam olsun. Refah'taki şu anda sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimize selam olsun. Mescid-i Aksa'mıza, Kudüs'ümüze selam olsun. Bu silsile içerisinde otuz gün boyunca başımıza tac ettiğimiz bütün coğrafyalarımıza da selam olsun. Tabii ki İslam beldeleri bizim burada andığımız otuz coğrafyadan ibaret değil ama otuz gündü, biz de otuzunu andık sadece. İnşallah bütün dünya coğrafyalarının iman selametine, hidayet selametine dua ediyoruz. İslam beldelerinin de en yakın zamanda izzete kavuşması için dua ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. İnşallah sizlerden de dua bekliyorum. Daha nice nice güzel yolculuklarda Rahlelerimizin başında Allah bizleri buluştursun diyorum. Var olun, Allah bizleri bu rahlelerin hakkını verenlerden eylesin ve son nefesimize kadar da bizi hak ve hakikat noktasındaki gayretten, mücadeleden ayırmasın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.